Spor Türkiye ekranından merhabalar. Orta Çizgi programıyla karşınızdayız. Yine Murat Özen'le birlikte Beşiktaş'ın gündemini değerlendireceğiz. Hemen başlayalım programımıza. Murat nasılsın Murat?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
İyi çok şükür. Ne var ne yok?
Vallahi ben iyiyim de seni daha iyi görüyorum ya. Her geçen gün daha fazla yakışıklı olmaya başladım. Bu beni rahatsız etmeye başladı abi.
Yıllanmış şarap gibi bir adamım değil mi?
Ya benden yakışıklısını gördüm, ben rahatsız olmaya başlıyorum artık.
Murat. Şimdi şöyle, senden yakışıklı değilim. Sen benden daha gençsin. Sen benden daha dinamiksin.
Evet, o doğru.
İşte biz yavaş yavaş böyle artık yaşlandıkça kısıtlanmaya başlıyor. Hareketler kısıtlanıyor. Biz de ne yapalım? Biz de spor yaparak hani kendimizi bir şekilde artık mutlu etmeye, genç hissetmeye çalışıyoruz.
Kendini genç göster. Evet abi.
Dediğim gibi işte spor çok önemli bak. Spor yapmak önemli. Hakikaten yürüyüş yapın, işte ne bileyim sporlar yapın. Mutlaka mesela havalar ısındı. İnin sahilde yürüyün. Yürüyüş çok güzel bir şey. Mesela ben çok yürüyorum. Her gün 20 adımın aşağısına düşmüyorum.
Evet, scooter'la geldim bugün.
O ayrı ama nasıl geleyim yani ta karşıdan.
Ben yürüdüm abi.
Sen yürüdün, tebrik ediyorum. Ama mesela ben de sahil boyunda oturduğum için bir oradan bir buraya sürekli olarak yürüyorum.
Evet.
Çok iyi yürüyorum yani. O yüzden de dinç kalıyorum.
Fit kalıyorsun.
Tabii. Şimdi Murat, gelelim Beşiktaş gündemine. Beşiktaş gündemi çok önemli. Neden önemli? Çünkü 34 günlük bir süreç vardı ve bu sürecin ardından Beşiktaş taraftarların en mutlu olduğu senaryo gerçekleşti. Reklamlar bitti, film tekrar başladı.
Evet.
Sergen Yalçın bir yıl daha Beşiktaş'ın hocası. Neler söyleyeceksin bu konuyla ilgili?
Abi hoca camiamıza hayırlı olsun. Valla biraz geç oldu, güç oldu ama en azından temiz oldu. Ve mutlu sonla bitti. Artık bundan sonra diğer takımın taraftarları, teknik direktörleri, başkanları düşünsün. Çok mutluyuz. Sergen Hoca'yı camia olarak herkes çok benimsedi. Zaten Beşiktaş'ın efsanesi. Geçen sezonki başarıları da ortadaydı hocanın. Camiamıza hayırlı olsun abi. Yani bu konuyla ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Sadece süreç geç oldu. Çok fazla sıkıntılar yaşandı. Sosyal medya olsun, diyaloglar olsun. Hepsi geride kaldı abi çok şükür.
Şimdi Murat, şuna bir açıklık getireyim. Ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Hep yapıcı olmaya çalıştım. Neden yapıcı olmaya çalıştım? İşte bu Twitter'daki sohbet odalarında girdiğim zaman da aynı şeyi söyledim. Her iki tarafın yanında bulunan insanların bu görüşmeleri bu duruma getirdiğini ama Sayın Başkan'ın mutlaka yüz yüze konuşarak bu işi çözebileceğine inandığımı her seferinde söyledim. Başkan Sergen Hoca'yı seviyor. Sergen Hoca başkanı sevdiğini söylemişti. Ben yapıcı olmaya çalıştım. Bilmiyorum yani hani kendi çapımda tabii ki, yani sonuçta bizler de Beşiktaş sayesinde takipçileri olan insanlarız.
Tabii.
Hani evet Sergen Hoca için Sergen Hoca benim için çok ama çok fazla değerli bir insan. Ama ben yine de o süreçte mesela başkanın da çok haklı olduğu noktalar olduğunu söyledim. Sergen Hoca'nın da çok haklı olduğu noktalar olduğunu söyledim. Her iki tarafın yanında bulunan insanların, Sayın Emre Kocadağ tırnak içerisinde kastetmiyorum veya Cenk Sümer abiyi asla kastetmiyorum.
Sümer.
Kulüp içinde olan insanlar değil ama etraftaki insanların, bazı insanların bu süreci olumsuz etkilediğini düşünüyorum. Hem Sergen Hoca tarafında hem Sayın Başkan tarafında. Her neyse bunların hepsi geride kaldı, birleştirildi. Bundan sonra daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Çünkü taraftarla oynanacak karşılaşmalar ve Sergen Yalçın taraftarın gücünü arkasında hissettiği zaman daha iyi bir futbol oynatacağını, futbolcuların üzerinde daha iyi bir egemenlik kuracağını düşünenlerdenim açıkçası. Bu süreçte elimizden geldiğince yapıcı olmaya çalıştık ama sen hep sustun.
Evet abi.
Mesela o da çok garip geldi bana. Çünkü sen değerli bir kardeşimsin. Sen Beşiktaş camiası için önemli bir adamsın benim için.
Estağfurullah abi, sağ ol.
Neden sustuğunu bana söyler misin?
Abi şöyle, şimdi ortada bir yangın var Hakan abi. O yangının içine birçok insan odun attı. Odun attıkça yangın büyüdü. Şimdi herkes istiyor ki ben bir şeyleri söyleyeyim. Belki de o yangını biraz daha büyütelim. Çünkü iyi ya da kötü günde 300 bin kişinin girdiği bir sitede yöneticiyim. 155 bine yakın bir takipçi kitlem var. Beşiktaş taraftarı seviyor. Beşiktaş Kulübü Kongre üyesiyim. Yani ben orada abi ateşi alevlendirmek istemedim. Ne diyeyim orada mesela? Ne diyeyim? Mesela diyeyim yani Cumhurbaşkanlığı ziyaretinden dönülürken Başkan Ahmet Nur Çebi Sergen Yalçın'a Sergen gel yarın imzayı atalım ya da Sergen yarın gel görüşelim dediğini mi söyleyeyim? Hocanın ben Çeşme'ye gideceğim, bir 10 gün kafamı dinleyeyim, ondan sonra görüşelim dediğini mi söyleyeyim? Yani ortalığı ateşe mi verelim abi?
Hı.
Ya insan öyle bir ortam vardı ki Hakan abi, kardeş kardeşe saldırmaya başladı.
Doğru.
Yani sosyal medyada bakıyorum tribünde yan yana bağıran insanlar, sen Sergen hocacısın, sen yönetimcisin, yönetimi destekliyorsun, sen başkancısın. Yani olmayacak kaosu yaşadık abi. Burada ben başkana da çok haksızlık edildiğini düşünüyorum.
Aynı görüşteyim. Bak düşün, başkan beni sevmez.
Çok haksızlık edildi abi.
O ayrı bir şey. <laughs> Ama bak ben hiçbir zaman bu süreçte başkan aleyhine hiçbir şey söylemedim. Çok zordu durum. Bak ben bunu seninle telefon görüşmelerimizde de söyledim.
Çok zordu. Evet. Senle de konuştuk abi bunu.
Evet.
Gerçekten zor bir süreçti. Ben orada yani bu süreçte başkana gerçekten haksızlık edildiğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın zor dönemlerinde gerçekten çok ciddi yatırım yaptı başkan. Futbolcular paralarını gününde aldı. Maaşlar gününde yattı. Primler gününde yattı. İşte Nevzat Demir'deki o alınamayan tesisler alındı. Şimdi o tesisler yapılıyor.
Bu çok önemli bak Murat.
Yapılıyor abi o tesisler.
Çok güzel bir şey söylüyorsun.
Alındı abi. İzin alındı şu anda.
Şimdi başkanın maddi olarak verdikleri tabii ki Allah bin kere razı olsun. Kesinlikle lafım yok. Ama işin bir de baktığın zaman ruhsal yorgunluğu da var. Neden diyeceksin?
Abi çok kırgın başkan mesela şu süreçte.
Bak %100 kırgındır. Bak Sayın Başkan davalarla uğraşıyor. Tesislerle uğraşıyor, alacaklarla, vereceklerle uğraşıyor. Her şeyle birebir uğraşıyor.
Uğraşıyor. Birebir uğraşıyor abi.
Bak birebir uğraşıyor. Bu çok yorucu bir şey. Ve bu insan ya Sayın Başkan bir iş adamı.
Bir aile şirketinin, Türkiye'nin en önemli şirketlerinden bir tanesinin başında. Bir yandan onunla da ilgileniyordur. Bak bilmiyorum.
Ve abi şunu söyleyeyim. Başkan bu süreçte hocanın zarar görmemesi için yani sessiz kalınıyor diyor ya. Birçok şeyde hoca zarar görmesin.
Evet.
Ben ateşi yakmayayım veya camiye artık bir abi çok anormal ailesine kadar yazılar yazılmış başkanın.
Ne ayıp ya.
Ya bunlara ne gerek var Hakan abi?
Ne ayıp ya. Çok ayıp, çok ayıp.
Bak aynı şey Sergen Hoca için de geçerli. Sergen Hoca 15 kişiyle bu takımı şampiyon yaptı abi.
Aynen öyle.
Bu takımı şampiyon yaptı. 2 kupa aldı. Süper kupayı da alma ihtimali var. Yani %90 ben alacakmışız gibi görüyorum.
Yani.
Yani anlatabildim mi?
Doğru.
Şimdi başarılı bir hoca var. Başarılı bir yönetim var. Ortada bir kaos var. Bu ancak Beşiktaş'ta yaşanırdı abi.
Bence benim kişisel görüşüm, kaos yaratmak isteyenler bunu belli bir süreliğine başardı. Ama şunun farkına varamadılar. Bu süreçten daha güçlü çıkar Beşiktaş.
İnşallah. Ben inanıyorum.
Bak Murat, ben yıllardır bu işi yapıyorum.
Mesela hoca ile başkanın görüşmesi de çok güzel geçmiş. Ya bir 15-20 dakika görüşmüşler ve gayet de ılımlı, <laughs> evet gayet ılımlı bir şekilde geçmiş ve çok fazla da konu konuşulmamış.
<laughs> Zaten bunun olması gerekiyordu.
Budur rakam, budur rakam, okeylenmiş ve kalkmış. Hoca giden oyuncuların yerine mutlaka oyuncuların yerinde olmasını istemiş. Örnek veriyorum, şimdi afaki konuşacağım. Ghezzal veya Rozier demeyeyim çünkü onlar Beşiktaş taraftarı için hassas. Montero gitti. Montero'nun yerine genç bir oyuncu değil de oraya ben bir oyuncu istiyorum demiş hoca. Ya ben artık oraya genç oyuncu değil, orada oynatabileceğim alternatif isimler istiyorum demiş. Başkan da okeylemiş. Büyük bir ihtimalle transferler de yapılacak. Abi yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz Beşiktaş camiasıyız. Başkanı da bizim, Sergen Hocası da bizim, taraftarı da bizim.
Kesinlikle öyle.
Bu camia birleştiği sürece bu camiayı kimse yıkamaz. İyi ya da kötü abi.
Şimdi tabii bak şimdi eleştiri olur.
Türkiye'nin en büyük camiasından bahsediyoruz.
Bak ben de eleştiriyorum.
Eleştiri olur. Hemfikiriz bunda.
Ben Sergen Hoca'yı da eleştirdim. Düşün ya, ya Türkiye'de tanıyacağın en büyük Sergenci kim senin?
Sensin.
<laughs> İşte ya düşün yani.
<laughs> Sensin yani.
<laughs> Anladın mı? Mesela ben Sergen Hoca'yı eleştirdim bu konularda. Vallahi de billahi de dönüp de bir şey demedi. Ya Sayın Başkan'ı da tabii ki eleştireceğiz.
Evet.
Yöneticileri de eleştireceğiz.
Tabii ki eleştireceğiz.
Mesela ben Mesut Bey'i eleştirdim. O tweet'in atılmasının yanlış olduğu görüşündeyim ben.
Evet.
Yani bu süreçte öyle bir tweet atıp da ben başka konuyla ilgili attım derseniz o asla inandırıcı gelmez.
Abi bu süreçte bunu da söylemeden geçemeyeceğim. İletişim probleminin olduğu yönündeki tepkilere ben hak veriyorum.
Tabii. Kesinlikle öyle.
Mutlaka iletişim problemi vardı. Camiaya bu konu daha sakin bir şekilde anlatılabilirdi. Çünkü hep kulaktan gelme laflarla hareket edildi. İşte hoca yöneticiyle problem yaşıyor. Yönetici hocayla problem yaşıyor. Hoca çok büyük paralar istiyor veya bu bu kadar para vermiyor. Yani hep böyle bir ortada
En iyisini yapmışım o röportajı yaparak. Yemin ediyorum bir damla katkım olduysa ne mutlu bana.
abi mutlaka olmuştur katkın.
Çok iyi oldu ya. O röportaj olmasaydı bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu süreç daha da sıkıntılı olabilirdi. Çünkü Sergen Hoca'nın ne anlatmak istediği, ne söylemek istediğini çok güzel bir dille anlattığını düşünüyorum ben o röportajda.
Şimdi düşünsen abi bu olaylar olmuş. Hoca ve başkan arasındaki diyaloglar ateşlenmiş. Şimdi ben çıksam oradan desem ki ya hoca şu kadar para istiyor desem Küfür yiyeceğim. Kimse inanmayacak. Yönetimci olacağım. Doğru mu abi? Bu tepkileri yaşayacaksın. Veya tam tersi olsa Sergen Hoca şu kadar az para istiyor, yönetim niye imzalamıyor desem bu sefer yönetimi destekleyenler işte sen Sergencisin, sen şucusun, sen bucusun. Ama ben sessiz kalmak istedim. Çünkü ortada bir alev vardı.
En doğrusu.
Ben bu aleve çıra, işte dal parçaları atıp daha da fazla alevlendirmek istemedim.
En doğrusu. Ya ben şunu gördüm ya. Cuma günü Fenerbahçe imza atıyor yazdı birisi ya. Ya inanılmaz bir şey ya.
Abi neler yazıldı?
Ya alakası yok.
Neler yazıldı abi? Neler yazıldı?
Ya ucunda bak şimdi insanların arkadaşları olabilir. Abi Ahmet Ercanlar benim arkadaşım abi.
Evet.
Hasta Fenerbahçeli 25 yıllık arkadaşım abi bu adam. Anlatabiliyor muyum? 25 yıllık arkadaşım.
Evet.
Gürcan abi canımız ciğerimiz Gürcan Bilgiç. Şimdi bizim böyle Fenerbahçeli arkadaşlarımız var. Galatasaraylılar var senin etraf. Abin Galatasaraylı Hasan abi, Allah onu kahretmesin.
Abim <laughs> Galatasaraylı, doğru.
<laughs> Yani düşün. Fanatik Galatasaraylı.
Doğru.
Şimdi Acun Ilıcalı beyefendi de Sergen Yalçın'ın arkadaşı. Çok yakınlar. Mesela niye yakıştırıyorsunuz abi? Yapmayın, zarar veriyorsunuz. Bak hem Sergen Yalçın'a zarar veriyorsunuz. Hem Acun Ilıcalı'ya zarar veriyorsunuz.
Ama abi camia bunu Rıdvan, Fenerbahçe efsanesi Rıdvan Dilmen'den duymamalıydı. Bunda
Orada da bak orada çok yanlış düşünüyorsunuz biliyor musun?
niye abi?
<laughs> Orada bence çok yanlış düşünüyorsun.
Neden abi? Mesela benim tezimi çürütsen abi bu konuda. Mesela neden Rıdvan Dilmen'den ben duydum? Mesela Feyyaz Uçar'dan duyabilirdim.
Feyyaz Hoca olayı zaten komedi ya.
Karışmaz bu işlere.
Feyyaz Hoca.
Bu işlere karışmaz Feyyaz Hoca ama ne bileyim ben orada biraz ya bir nevi böyle garipsedim olayı abi.
Şöyle Murat'ım yani hocayı aramış Sergen
Rıdvan Hoca.
Rıdvan Hoca Sergen abi aramış Sergen Hoca'yı. Ne oldu ya demiş Sergen, Allah var bak. Ya oğlum demiş ne yapacaksın? Ne demek demiş çalışmamak ya Sergen demiş. Yani o kadar insan bak yemin ediyorum birebir konuşma. O kadar demiş insan demiş senin demiş imzana geldi. Bak demiş her taraf yangın yeri. Yapma be Sergen demiş. Git demiş imza at. Git demiş. Yani sana demiş yakışan bu. Vallahi bak. Yani birebir konuşma bu. Ondan sonra Sergen Hoca da hocam demiş çok yıprandım. Çok yoruldum. Yani telefon konuşması bu şekilde geçiyor.
Evet.
Peki oğlum demiş yani hani ben demiş seni ikna edemem. Seni ikna edecek Beşiktaş taraftarıdır. İnşallah demiş ikna ederler. Bu kadar.
Taraftar gitti evine kadar abi hocanın.
İşte ondan sonra oldu zaten ne olduysa.
Ve hoca da birçok değişikliği, kafasındaki birçok değişikliği taraftardan sonra verdi.
Of Murat.
Camiamıza hayırlı olsun abi. Ben bu olayların artık tamamen kapatılmasından yanayım.
Aynen aynen. %100. Ben ilk imza attıktan sonra da söyledim.
Yani artık bitti abi iş. İmzayı attı. Sergen Hoca Beşiktaş'ın değeridir.
Çok önemli değil.
Ahmet Nur Çebi Beşiktaş'ın değeridir.
Kesinlikle öyle.
Beşiktaş taraftarı Beşiktaş'ın her şeyidir abi.
Başkan da beni barıştır ama artık ya. Barışmaz. <laughs>
Barışabilir abi. Abi niye barışmasın abi? Camianın başkanı abi.
Şaka yapıyorum. Tabii canım ya.
Sen camianın değerli bir ismisin.
Olur mu öyle şey?
Niye barışmasın abi başkan?
Şaka yapıyorum ya.
Yani başkan bizim başkanımız abi. Seçilmiş başkan.
Öyle tabii canım. Allah Allah tabii ki ya.
Makamına saygısı olması lazım herkesin.
Bence bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten süreci iyi yönetti. Mesela insanlar diyor ya 34 gün diye.
Mesela şeyde eleştiri aldı başkan. Basın toplantısı oldu ya Kulüpler Birliği'nden sonra. Niye konuşmadı dedi.
Şöyle.
Abi orada Sergen'e gidiyordu hoca.
Bir de orada konuşulmaz.
Tepki aldı abi.
Orada konuşulmaz.
Orada konuşulmaz. Yani orada şunu söyleyebilirdi başkan, şöyle eleştirebilirim. Arkadaşlar, Kulüpler Birliği toplantısından çıktık. Sergen Hoca konuşsun sonra konuşacağız deseydi olur.
Ama abi çok baskı vardı abi başkan üzerinde.
Ya bak tamam, doğru söylüyorsun. Şimdi şöyle.
Müthiş baskı vardı.
Mesela ben aynı şeyi Sergen Hoca için de aynı şeyi söylüyorum. Çok iyi bir iletişimcisi olması lazım.
Tartışmasız.
Çok iyi. Bak Bülent abi olabilir. Bak Bülent abi olabilir yani. Sevgili Bülent Ülgen olabilir. Ama hoca ile sürekli birebir olacak. Sayın Başkan'ın danışmanının da bu konuda olması gerekiyor.
İletişim kötüydü abi.
İletişim kötüydü. Mesela ben şeye çok ne olursun yanlış anlamasın yani Sayın Başkan da. Şampiyon olduktan sonra her yere röportaj vermesine bile ben anlam veremedim başkanın.
Neden abi?
Muratçım bak olay ne biliyor musun? Beşiktaş çifte kupa almış. Beşiktaş kulübünün başkanı öyle bir basın toplantısı yapacak ki o basın toplantısında her şeyi konuşacak ve o orada kapanacaktı. Çünkü şöyle bir şey var. Başkanın değer verdiği adamlara değerini göstermesi gerekiyordu. Ben sana açık ve net konuşuyorum. Bak hiç şeysiz.
Ben Sergen Hoca'ya başkanın çok değer verdiğini düşünüyorum.
%100. Benim söylemek istediğim şey şu. Sayın Başkan ne yapacaktı biliyor musun? Böyle bir basın toplantısı yapacaktı. Nasıl bir basın toplantısı? Sayın Ali Koç'un yapmış olduğu vardı ya 3,5 saat.
Genel bir basın toplantısı yapacak diyorsun.
Aynen öyle bir şey yapacaktı. Ardından da bak yanlış anlama, ben seni sevdiğim için söylemiyorum.
Bu arada başkanı Spor Türkiye'ye davet ediyoruz.
Sana aynen
Gelecek. İnşallah orada siz de barışırsınız abi.
ben sana çok güzel bir röportaj vermesini beklerdim. Bak samimi söylüyorum.
Bana mı abi?
Net beklerdim.
Ya öyle bir talebim olmadı başkana.
Sen de çünkü Sayın Başkan'ı çok seviyorsun. Yani saygı duymaktan ziyade sevdiğin için olabilir.
Çok severim.
Neyse inşallah Spor Türkiye ekranlarında da bir gün başkanı ağırlarız. Murat, Allah razı olsun.
Söz verdi. Bu hafta büyük bir ihtimal başkanı ağırlayacağız.
Başkan söz verdiyse yapar. Başkan söz verdiyse yapar. Ama inşallah yeni dönemde de özellikle taraftarın olacağı karşılaşmalar var. Herhangi bir aksaklıkta tepkilerin daha fazla doğmaması için çok profesyonel inşallah bir iletişimci olsun.
Ben artık abi tepkilerin olacağını düşünmüyorum.
Yok yok hayır hayır Murat'ım onun için.
Şundan dolayı anladım. %100 haklısın. İletişim sıkıntısı Beşiktaş yönetiminde de var. Sergen Hoca'da da ben olduğunu düşünüyorum. Ama abi artık Sergen Hoca abi bak şunu tekrar söylüyorum.
Aynı görüşteyim.
Abi bu adam 15 kişiyle bu takımı şampiyon yaptı.
Evet.
İyi ya da kötü hakkını vereceksin. İçeride dışarıda. Saha içinde mücadele etti. Saha dışında yaptığı açıklamalarla herkes ayağa kaldırdı Sergen Hoca.
Kesinlikle öyle.
Bunları söyleyeceksin abi. Bunlar bu işin doğruları. Başkan ne yaptı abi? Futbolcuların maaşlarını yatırdı. Maç primlerini yatırdı. İşte personelin maaşını yatırdı, primini yatırdı. Yani herkes yapması gerektiği işleri yaptı ve şampiyonluk geldi.
Çok güzel yaptı evet.
Bundan sonra da aynı şeyler olması lazım abi.
Aynen öyle.
Camianın birleşmesi lazım.
Lütfen.
Yani Sergen Hoca haklı, başkan haklı.
Yok öyle bir şey.
Abi Beşiktaş haklı abi.
Beşiktaş haklı. Aynen öyle. Ama benim bir ricam daha olacak. Lütfen sayın yöneticiler de.
Evet abi.
Sosyal, bak dün mesela Burak Elmas hakikaten kıskandım.
Yemin billah ediyorum kıskandım. İlk aldıkları kararı biliyor musun?
Nedir abi?
Burak Elmas ve yönetim kurulundan hiç kimse şahsi hesaplarından tweet atmayacaklar.
Evet, sosyal medyaları daha iyi kullanabilir yöneticiler.
Onu diyorum yani. Çok önemli.
Çünkü yani ortada bir kriz varken atılan, sıradan atılan bir tweet. Ben bile abi transfer döneminde hava çok sıcak dediğimde bana tepki gösteriyor insanlar. Diyor ki abi atma. Biz seni bu yüzden takip ediyoruz. Farklı algılıyoruz diyorlar. Ama diyemiyorum ki insanlar ya burası benim özel hayatım diyemiyor.
Tabii.
Ya bu hakkı bana vermiyor taraftar ve haklılar. Bazı konularda hak veriyorum da.
Tabii.
Bence evet Beşiktaşlı bazı yöneticilerin sosyal medyalarını daha iyi kullanmaları gerekiyor.
Hadi transfere geçelim.
Geçelim. Nereden başlayalım?
Şimdi transferde öncelikli olarak şundan başlayalım. Kaç oyuncu transfer edecek Beşiktaş yönetimi?
Abi valla Sergen Hoca ile başkan yaptığı görüşmede hoca kaybettiğim her bölge için oyuncu istiyorum demiş. Yani Montero'yu gönderiyorsanız oraya genç bir oyuncu istemiyorum. Oraya bir futbolcu alın.
Kolker olabilir mi bu?
Abi 2 milyon euro istiyor Kolker. Ben Kolker'ın Trabzonspor'a daha yakın olduğunu duydum.
İyi, çok iyi futbolcu yalnız.
İyi futbolcu da Hakan abi bak biz bunları seninle geçtiğimiz hafta konuştuk. Dedi ki transfer bütçesi Türkiye Futbol Federasyonu'nun belirlemiş olduğu limitler bütün kulüpleri zora soktu. Özellikle Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olan Beşiktaş için çok daha zor. Şimdi kimi alacağız abi? Ya bu limitlerle Beşiktaş hangi futbolcu alacak?
Çözülecek Murat.
Ya Hakan abi geçen hafta da aynı şey söyledim.
Bak geçen hafta da söyledim sana, çözülecek Murat.
Nasıl çözülecek?
Göreceksin çözülecek.
Duyumum var.
Çözülecek diyorum ben sana ya.
Çözülecek diyorsun bu iş.
Çözülecek.
İnşallah çözülür. Yani bakıyorsun şimdi Beşiktaş Diego Costa ile ilgileniyor.
Önemli.
1.9 1 milyon 900 bin avro teklif yapılmış. Artı maç başıyla beraber 500 bin de bonusla beraber 2.4 milyon euro bir teklif var. 2-3 gün süre istemiş Diego Costa. Tabii Beşiktaş'ın burada şu avantajı var abi. Şampiyonlar Ligi çok büyük avantaj.
Çok büyük avantaj.
Artık futbolcular da kendini Şampiyonlar Ligi arenasına sokmak istiyorlar. Olumsuz olacağını çok fazla düşünmüyorum. Yani şu yönde olumsuz olacağını düşünmüyorum. Biraz daha belki 1.9'u 2'ye çıkartırsak veya 2.1'e çıkartırsak bonuslarla beraber belki Diego Costa'nın gelme ihtimalinin yüksek olacağını düşünüyorum. Ama hoca Mitrovic çok istiyor. Bunu sen de çok iyi biliyorsundur. 2-3 kere FaceTime'dan Mitrovic'le konuşmuş hoca. Oyuncu da çok istiyor Beşiktaş'ı. Ama bir yıllık sözleşmesi var kulübüyle. Orayı nasıl çözecekler? Onunla ilgili senin duyumun varsa abi dinleyebiliriz.
Şöyle hocaların ne kadar önemli olduğunu ben dün gördüm transferlerde.
Tartışmasız.
Ya mesela şöyle düşünebiliyor musun? Aynı stadyuma gidecek ama ezeli rakibe gidecek bir Hakan Çalhanoğlu. Dün akşam bir daha gurur duydum. Adam mesela müthiş İtalyanca öğrenmiş Hakan Çalhanoğlu. Acayip güzel İtalyanca konuşuyor. Inter'in sitesinde diyor ki beni bu transfere ikna eden Simeone'ydi diyor.
Teknik adam.
Abi düşünebiliyor musun? Bak tepkiye bak. Yani bir tanesi kırmızı siyah, bir tanesi mavi siyah ve ikisi de ezeli rakip. Inter ve Milan. Adam Inter'e gidiyor. Gitme sebebi hocası.
Ve Milan'da da çok etkili oynadı.
Milan'da da inanılmaz bir teklif var.
Müthiş performans gösterdi.
Müthiş performans. İbrahimovic var, en yakın arkadaşı. Ama adam ya para hiç önemli değil.
6 milyon euroya gitmiş abi yıllık.
Adam Şampiyonlar Ligi ve şampiyon bir takıma gidiyor.
Evet, evet. Çok önemli.
Ezeli rakip.
Mesela Mitrovic de
Hocanın da Mitrovic'le konuşması çok etkili oldu bak ben sana söyleyeyim.
çok etkili oldu.
Kiralık. Oynamak istemiyor bir alt ligde.
Abi çok etkili oldu. Zaten Fulham kulübüne de oynamak istemiyorum demiş. İnşallah Beşiktaş yönetimi bu işi çözer. Ben şahsen Mitrovic'in Beşiktaş'a gelmesini çok istiyorum. Seninle de yayından önce konuştuk ama Diego Costa'ya da hayır demem Hakan abi.
İkisinin olduğunu düşün.
Abi o zaman bu ligi hiç başlatmasınlar ya.
O kadar diyorsun.
Abi yani şimdi düşünsene Mitrovic'e Diego Costa'yı. <laughs> Yani
<laughs> Hoca sol açık oynatıyormuş. <laughs> Diego Costa'yı yapar mı yapar.
abi yapar mı yapar. Bir de gerçekten etkili adam Hakan abi.
O yapar.
Nasıl durduracaksın Diego Costa'yı?
Doğru.
Yani iyi bir Diego Costa ve şöyle bir avantaj var. İşte diyorlar ki Diego Costa sakat. Aylardır top oynamıyor, yıllardır top oynamıyor. Abi biz buraya kimleri gördük?
Abubakar'ın sakatlığı vardı.
Neleri yarattı?
Geçen sene oynamadı.
Ghezzal için neler söylendi? Sergen Hoca'nın elinde ne hale geldi? Rozier ne hale geldi? Ben bir de şimdi Diego Costa'yı falan Sergen Hoca'nın elinde düşünemiyorum ya Hakan abi. Yani çok farklı bir Diego Costa izleyebilir futbol severler.
Bence de öyle. Aynı görüşteyim.
O yüzden bekleyeceğiz. Teklifler net.
Başka isim var mı böyle transferi?
Abi Kenan Karaman olayı.
Salih geldi galiba.
Salih Uçan geliyor abi. 8 milyon TL.
Çok iyi futbolcu.
Müthiş. Zaten Sergen Hoca onay vermiş. Onu da sezon bitmeden önce sormuşlar hocaya.
Tabii tabii tabii.
Hoca mutlaka alın demiş. Transferi gerçekleşiyor. Bu hafta büyük bir ihtimal gelir imzayı atar. Kenan Karaman 900 bin euro artı bonuslarla her konuda anlaşıldı. Tabi burada hocanın tavrı merak ediliyor.
Ben bilmem.
Hocanın tavrını bekleyeceğiz abi. Yani hoca burada Kenan gelsin derse Kenan Beşiktaşlı olur. Hoca ile görüşecek bu konu.
Başka gidecek futbolculardan mesela Ersin için bir teklif var deniliyor.
Abi şöyle Ersin olayını dün öğrendim, sordum. Bu hafta Ersin için Fransa'nın Nice kulübü resmi teklif yapacakmış. Bekliyorlar. Yazışmalar olmuş. Emre Kocadağ'la, Cenk Sümer'le sportif direktörleri görüşmüş. Bu hafta resmi teklifi Beşiktaş kulübüne iletecekler. Tabii büyük bir ihtimal düşük bir rakamla ilk teklif yapılır. Pazarlıklar başlar. Önümüzdeki haftalarda bu süreç daha da hızlanır.
Beklentin ne?
Vallahi yani 9-10 milyon euroyu görürse Beşiktaş yönetimi gönderir.
5, 9, 10 milyon.
Ama 5-6'ya ben Ersin'i bırakacaklarını düşünmüyorum Hakan abi.
Neden Murat?
Abi şimdi 20 yaşında şampiyon oldu. Hoca tutuyor. Ersin'i seviyor hoca. Şimdi yeni bir kaleci alsan onun maaşı, bonservis parası bedava vermezler ki abi Mert Günok'u.
Mesela Mert Günok olmaz mı?
Orada nereden baksan 1,5-2 milyon euro para ister Başakşehir. Oyuncunun maaşı Ersin gibi olmaz ki. Mert Günok kaç oynatırsın Beşiktaş'ta?
1.1.
1.5'da transferine ver. 2.6 de.
Zaten gelecek para o kadar.
Zaten gelecek para o kadar abi. Yani ben onun yerine niye 20 yaşındaki oyuncumu vereyim?
Ya sonraki satıştan pay falan koyulabilir.
%20'lik bir pay istiyor Beşiktaş yönetimi.
Güzel.
Valla 8-9 olsa Ersin gider abi büyük bir ihtimal ama onun dışında 5-6'ya ben Beşiktaş yönetiminin Ersin'i vereceğini düşünmüyorum.
Mantıklı. Vida için teklifler oldu. Mesela bugün gördüm Adem Ljajic için 7 milyon euro, 7 milyon euro varsa bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi hoca hemen gönder der abi.
Sayın Başkan'dan yok hayır Sayın Başkan'a net açık teklifimdir. Ben sırtımda götüreceğim 7 milyon euroysa.
Abi ben sanmıyorum öyle bir teklif olduğunu.
Ya imkansız ya.
İmkansız. Bir de abi şöyle bir şey var. Bu gerçeği artık herkes kabullenmeli. Beşiktaş'ta eski yapılan sözleşmelerden dolayı futbolcular Beşiktaş'tan ayrılmak istemiyor.
Tabii ki. Ayrılmak istemiyor. Niye gitsin?
Şimdi abi Lens'e bakıyorsun, aldığı para ortada. Lens'e bu paraları kim?
Douglas.
Douglas'a kim verir?
Douglas bitmedi mi hala ya?
Bitmedi abi. <laughs> Maalesef Beşiktaş'ın kanayan yarası. Bitmedi.
Belki çözerler ya.
Lens'e abi gitmiyorlar.
Ya ne bileyim ben de.
Niye gitsin ki?
Ya hayır. Ya %100.
Hakan abi sen bak şöyle örnek vereyim abi. Sen burada bu yayın için 10 milyon TL alıyorsun.
Tamam haklı. Yok haklısın.
Mutsuzsun.
Tamam.
10 milyon TL her ay 10 milyon TL maaş hesabına yatıyor. Ben diyorum ki Hakan bana transfer ol. Benim kanalıma gel. Sana diyorum 2 milyon TL vereceğim. Abi gelir misin?
Şunun için söylüyorum. Mesela şimdi futbolun artık son dönemlerine geliyor. 2 senedir yatarak para kazanıyorsun. Ya çık tekrar oyna. Keyif yap artık. Zaten kazandın kazanacağını.
Abi bu adamlar yapmaz abi.
Yapmazlar tabii. Haklılar da yani.
Haklılar da abi.
Haklılar. Ben bir şey demiyorum.
Adama sözleşmeyi imzalatmışlar.
Tabii tabii.
Adamın kanunen de hakkı bu. He, Allah katındaki onlar artık onların diyaloğu. <laughs> Onu da bilemeysen Hakan abi. Yani ne diyeyim, onunla ilgili diyecek bir şey yok.
Vida
Abi bir de 3 yıllık sözleşme teklif edeceğiz. 1 milyon 150 binden. Onun dışında teklif gelirse
kalır bence. Neden gitsin ki? Ha çok iyi bir teklif gelir. Şimdi adama 4 milyon eurolar, 5 milyon eurolar gelir. Gider tabii ki.
abi gider. Ama Vida'ya da o paraların ben vereceğini düşünmüyorum.
Ya olur ya bu Körfez ülkelerinden çok talibi olabilir Vida'nın. Ben yani şaşırmam.
İnşallah abi.
Gerçekten adam sonuçta Hırvatistan milli takımında oynuyor. Beşiktaş'ta şampiyonluklar yaşıyor. Ben olsam alırım yani bir de Körfez ülkesi olsam çok böyle şaşalı transfer stoper arayan bir takım varsa alabilir. Bir de bonservis de versin giderken.
İnşallah bir teklif gelir de gider.
Yani mantıklı olur.
Onun dışında başka kimlerden bahsedebiliriz? Çok önemli bir altyapı projesi var.
Ha ondan da bahsedelim.
Fırat Fidan yürütüyor. Duisburg kulübüyle, Almanya 2. kulüpleriyle altyapı anlaşması yapıyor Beşiktaş.
Çok iyi.
Abi çok acayip bir proje. Altyapıdaki bütün futbolcularla yer değiştirme olacak. Yani biz Alman kulübünden altyapıya oyuncu alabileceğiz. Onlar bizden oyuncu alabilecek. Artı Alman takımındaki antrenörler Beşiktaş takımıyla antrenmanlara çıkacak. Ve Beşiktaş antrenörleri de Almanya takımıyla antrenmanlara çıkacak.
Çok güzel.
Bence çok iyi bir proje Hakan abi. Ben Fırat Fidan'ı tebrik ediyorum buradan.
Ben de tebrik ediyorum.
İnşallah onaylanır.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yolda görsek birbirimizi belki tanımayız ha. <laughs> Gerçekten ama hakikaten çok iyi işler yapıyor.
Çok güzel işler yapıyor Hakan abi. Çok güzel.
Bak her seferinde söylüyorum.
Altyapı ile ilgili.
Hiç tanımıyorum.
Evet.
Bak yemin ediyorum ne telefonu var, ne Instagram'ı var, ne sosyal medyada bir şey.
Ama duyuyorsun iyi şeyler değil mi?
Sürekli duyuyorum abi. Ne kadar güzel bir şey. Genç de bir yöneticiymiş.
Genç. Evet.
Helal olsun. Tebrik ediyorum.
Mesela Adnan Dağlıkıran bu Sergen Hoca sürecinde devamlı başkanın yanındaydı. Devamlı olumlu yönde motive etti başkanı.
Ne güzel. Sağ olsun.
Abi bunlar güzel şeyler.
Tabii ki.
Artık yani ya başka bir camia yoktur ya.
Kaosa hiç gerek yok.
Başka bir camia yoktur abi. İki kupa alıp da bu duruma yemin ediyorum ancak biz düşebiliriz.
Ya bak çok avantajlısın. Murat çok avantajlısın.
Çok avantajlıyız.
Yok.
Müthiş avantaj var.
Geçti. Onların hepsini kapat bak. Onun üzerine tamamen sünger çek. Şu anda dehşet bir avantajın var.
Evet. Muhteşem bir avantajım var.
Ya bak çifte kupayla başlıyorsun ya. O çifte kupayı devam ettirmek için en şanslı olan sensin. Neden? Taraftarım var. Artık taraftarım var. Tribünde var.
Evet. Beşiktaş taraftarını alacaksın arkana.
Sadece Twitter'da değil. Bak Twitter'daki kaos ortamında değil taraftarın. Senin gerçek taraftarın zaten tribündeki.
Evet.
O desteği düşünebiliyor musun sen Sergen Yalçın'ın?
İnanılmaz. İnanılmaz destek gelecek. İnanılmaz destek gelecek.
O yüzden Beşiktaş'ın çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Murat ağzına sağlık.
Bitti mi?
Bitti.
Bugün çok çok bitirdik ya.
Ne yapalım Murat? Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Değerli izleyenler, Spor Türkiye sayfamızı abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Geçen hafta ilk videomuz çok iyiydi.
25.000'i geçtik ve
Maşallah.
en çok izlenen videoların başındayız şu anda.
Ne kadar güzel.
Bu video ile beraber herhalde o 25.000'i bir 30.000'e.
İnşallah, inşallah.
Ama abi beğenileri biraz arkadaşlar, beğenileri biraz destek vermeleri gerekiyor ya. 1000 beğeni almışız. 25.000 izleyip 1000 beğeni kötü oldu ya o.
Olmaz, olmaz, olmaz. Tabii. O beğeniyi biraz arttırmamız gerekiyor. Sizlerin desteğiyle tabii ki. Spor Türkiye sayfasına abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.